Konya İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü tarafından kısa adı İRAP olan İl Afet Risk Azaltma Planı tanıtım ve bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Bir otelde düzenlenen toplantıda şehrin afetselliğini ve afetlerin olası etkilerini ortaya koyan ve bu etkileri en aza indirebilmek için afetler olmadan yapılacak çalışmaları bir süreç dahilinde tarif edilirken sorumluları ve sorumlulukları tanımlayan sürdürülebilir plan hakkında katılımcılara bilgiler verildi. Toplantıya Konya Valisi Vahdettin Özkan, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, AFAD Konya İl Müdürü Yıldız Tosun ve sorumlu kurum ve kuruluşların sorumluları katıldı. Toplantıda konuşan Konya Valisi Vahdettin Özkan, bu projenin insanların geleceği açısından, şehrin güvenliği ve geleceği açısından önemli olduğunu ifade etti.
Gerçekten bu plan insanların geleceği açısından, şehrimizin güvenliği açısından, geleceği açısından çok önemli, anlamlı bir önleyici tedbirleri ihtiva eden bir plan. Ve dolayısıyla aslında bütün kurum ve kuruluşlarımızın sahiplenmesi gereken hem inşasında hem uygulamasında tek tek Konya'mızda mukim olan bütün hemşehrilerimizin katkı sunması gereken, katılım sunması gereken bir plan olduğunu ifade etmek istiyorum.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, halkın afete karşı dirençli toplum haline getirilmesinin hayati önem taşıdığını söyledi.
Toplumun afete dirençli toplum haline getirilmesi hayati önem taşıyor. Hepimiz söz konusu risklerin farkındayız. Yalnızca afet yaşandıktan sonra ya da yaşandığı sırada değil, öncesinde de gerekli tedbirlerin alınmasının ve risk analizlerinin doğru şekilde yapılmasının can ve mal kayıplarının en aza indirilmesi için ileri seviyede olumlu katkıları olduğunu biliyoruz.
AFAD Konya İl Müdürü Yıldız Tosunsa konuşmasında afet ve risk azaltma projesi hakkında bilgiler verirken proje sadece AFAD'ın planı değil, tüm şehrimizin planıdır dedi.
Peki afet risk azaltma nedir? Afetler veya acil durumlar öncesinde olası kayıp ve zararların önlenmesi ve azaltılmasına yönelik çalışmaların tümüdür afet risk azaltma. Risk azaltmak için atılan her bir adım ise kazançtır. Burada tüm paydaşlarımızla birlikte, yani vatandaşlar, üniversitelerimiz, belediyelerimiz, kamu kurum kuruluşları, STK'lar, özel sektör olarak burada başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve 3 Merkez İlçe Belediye Başkanıma yürekten teşekkür etmeyi bir borç biliyorum.